Selamünaleyküm borsa yatırımcıları. Bir hisse tarama videosuyla daha beraberiz. Ee, hemen başlangıçta şöyle belirteyim. Bu videodaki e, hiçbir tarama sonucu al sat tut tavsiyesi niteliğinde değildir. Tamamen objektif bir şekilde taramaların vermiş olduğu sonuçları sizlerle paylaşıyorum. Gelelim ilk kağıt durumu taramamıza. Bu taramanın sonucuna bir bakalım. Ardından bunu Adem Aya'nın ekosistemiyle de puanlayalım. Evet, otuz dört tane verimiz var. Puanlamasını da sıralamaya alalım. Evet, doksan beş puandan yirmi puana kadar kağıtlarımız var. Çimsa'dan başlıyor. Al G Y O. Hemen şöyle de büyütelim yazılarımızı. Çimsa, Al G Y O, Vestel, Petkim, Bera, Gübre Fabrikası, Seyitler Kimya, Yataş, Bayrak, Gols, Nuh Çimento, Bas C M, Ditaş, P N Süt, Q N B Finans Bankası, Q N B Finans Leasing, Rodrigo, Akçansa, Seleç, Logo, Adel, T D G Y O, İş G Y O, Cusan, Tukaş, Oyak Çimento, Kervansaray, Dirit, Tektu, Emlak Konut G Y O, N U G, N U G Y O, P Kent, R Y S A S ve İhlas Gayrimenkul. Bunlar bizim taramamızda çıkan sonuçlarımız. Şimdi de diğer bir tarama sonucumuz olan algoritma Arif'in tarama sonucuna bakalım. Pandemi e, tehlikesi var ancak bunun endekslere yansımasının e, aynı şekilde olacağını düşünmüyorum. Çünkü aşı haberleri sürekli endekse pozitif etki ediyor. Bunu böyle söyleyeyim. Ayrıca e, kağıtta aylık seviyede endeksin seviyesinin yüksek olduğunu daha önceden belirtmiştik zaten. Düzeltmeye gidebilir. Dikkatli olun ve stop noktalarınızı doğru yerlere koymaya çalışın. Algoritma Arif'in on iki tane sonucu var. Info, Beşiktaş, P N Süt, İhlas Gayrimenkul, D M S A S, A K F G Y, Alark, Batı Söke, Tatgıda, Bizim, Yayla, Turkcell. Bunlar da karşımıza çıkan kağıtlarımız Algoritma Arif'te. En performanslı tarama olan dük taramasına bir bakalım. Biliyorsunuz Kent üç yüz lirayken e, tarama listemizde çıkmış. beş yüz elli liraya kadar da yükselmişti. Evet, dük taramamızda da oldukça güzel kağıtlar var. Hemen onu da gösterelim size.
Akçansa, Beşiktaş, Ditaş, Emlak Konut G Y O, Fener, N U G Y O, P-Kent, Q N B Finans Bankası, Q N B Finans Leasing, R Y S A S ve Tüpraş bizim dük taramamızda karşımıza çıkan kağıtlar. Hemen bir kontrolümüzü edelim. Golden Cross taramamızı yapalım. Golden Cross taramamızda gerçekleşmiş olan var mı? Tukaş Golden Cross gerçekleşmiş, bilginiz olsun günlükte. Başka erken uyarıya bakalım. Evet, erken uyarıda da ekstra bir durum söz konusu değil. Şimdi e, formasyon analizine bakacağız. Benim burada otomatik kayıtlı filtremi de açayım. Şimdi e, yine belirtiyorum. Buradaki formasyonda maksimum, maksimum kazanç e, olasılığı kesinlikle kazandıracak diye bir kaide yok. Kesinlikle dediğim gibi e, burada da olasılıklar söz konusu. O yüzden al sat tut tavsiyesi niteliğinde değil buradakilerde. Yine önce periyot olarak saatlik olanlara bakalım. Ardından da bunu söylerken de okurken de yüzde onun üzerindekilere bakalım. Info'da yüzde onluk bir formasyon söz konusu. Başka burada K R G Y O'da yüzde on birlik, on bir buçukluk bir formasyon. Penguen Gıda'da da yüzde on üç seksen dörtlük bir formasyon söz konusu saatlikte. Bunlar son gün itibariyle, yani cuma günü itibariyle onaylanmış formasyonlar. Bakalım yüzde on var mı? D E S P C var. A L G Y O var. Anadolu Grubu Holding var. Fener var. Başka, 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 başka. Bu sayfada evet yirmi yedisinde onay almış. yüzde onun üzerinde yok. yirmi altısında onay almış. Doğaç var. Onu da söyleyelim hemen. Günlük olarak baktığımızda da Nate'nin yüzde yirmi dokuzluk bir formasyonu, Trabzon'un yüzde seksenlik bir formasyonu, Eukyo'nun yüzde elli ikilik bir formasyonu, Fener'in yüzde on beş, Q N B Finans Bankası'nın yüzde seksen beş, B A K F S'nin yüzde elli bir, Petkim'in yüzde yirmi birlik bir formasyonu var. Tabi bunlar yirmi altısı, yani yirmi yedisinde onay almış formasyon çok fazla yok. Ee, Arsan var yüzde on yedi doksan üç, ee, Brmen var yüzde on iki yirmi bir ve Güler Yatırım, e, Holding var yüzde otuz üçlük bir formasyon olarak görünüyor.
Ee, evet, videomuz bu kadar. Lafı çok fazla uzatmaya da gerek yok. Eksik olan taramamız var mı onu da bir kontrol edelim. En azından bakalım bakalım. Evet, ekstra bir durumda söz konusu değil. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Umarım önümüzdeki hafta kazançlı bir hafta olur ama dediğim gibi endekste kar e, satışları ya daha doğrusu endekste bir düzeltme gelebilir. E, o yüzden stop noktalarınızı hazırlıklı tutun. Ne olur ne olmaz. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Hepinize hayırlı akşamlar diliyorum.